Hepinize merhaba arkadaşlar, ZockerYT kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün mob değişimini göstereceğim. Yani texture pack yapıp texture pack nasıl yapılır yani. Şöyle Google'a giriyorsunuz. Buraya Nova Skin Gallery yazıyorsunuz. Burada böyle şey çıkacak, Nova Skin Gallery. Buna tıklıyorsunuz. Evet. <clears throat> Buradan tavuğa tıklıyorsunuz. İstediğiniz moblara da olabilir mesela. İtemler de olabiliyor gördüğünüz gibi. Ama bazı itemlerde gözükmüyor bunlar. Hadi açıl. Hı. Burada mesela en çok bu beğenilmiş. Yani en çok bu indirilmiş. Neymiş bu? Spy Chicken. Güvenlik. Buradan seçtiğimizde aşağı iniyoruz ve burada Download yazıyor gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz. Tabii ben indirdim. Şöyle kapatalım. Sonra indirdiğiniz dosyayı mesela dur belgeler. Heh, burada. Bu mesela. Sonra çalıştıra tıklıyorsunuz. Ya da ya da e, Windows X P ise ya da Windows şey ise buraya buraya şey yazıyorsunuz. Araya ya da AppData yazıyorsunuz. Şöyle burada çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle. Niye tıklanmıyor? Ha, tıklandı. Sonra buradan mesela Minecraft var gördüğünüz gibi. Nokta Minecraft var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra burada Resource Pack, e, Default Pack kullanıyorsanız Default Pack şey yapın. Aşağı aşağıdan veririm Default Pack'i. İsmi e, tıklıyorsunuz. Default Pack'inize S S adlı dosyaya giriyorsunuz. Minecraft adlı dosyaya giriyorsunuz. Textures adlı dosyaya giriyorsunuz ve buradan şu arama kısmı var ya, heh, oraya chicken yazıyoruz. Tabii ben yaptım gördüğünüz gibi. Zaten bunun adını şöyle değiştirdiğinizde mesela bunun adını böyle chicken yapmanız lazım. Bununla ismi aynı olması lazım. Şununla şununla ismi aynı olması lazım. Şöyle evet attık bu. Şimdi bir oyuna girip bakalım mesela. Olmuşsa o da. Şöyle girelim. <clears throat> Şöyle açıldı gördüğünüz gibi.
Hadi açıl açıl açıl. Bir dakika. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Tamam diyorsunuz. Bir dakika. Tek oyunculu. Hemen bakalım bakalım. Olmuş mu olmamış mı? Dondu mu lan? Heh, donmamış. Evet. Aha olmuş. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar olmuş. Tavuk. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi günler.